Gel bakalım kara oğlan gel. Gel oğlum gel. Gel bakalım gel gel gel. Bak mamalar orada bak. Ha, hadi ye. Hadi biraz da seveyim seni. Ha. Yakışıklı oğlum benim. <laughs> Ye bakalım hadi. Su da var nasılsa. Bizim bu kedilerin de değişik huylar var. Bu olsun, kara kız olsun, işte masum, süslü yavrularımız olsun. İlla böyle gece yemek yerken başlarına duracağım. Şöyle 5-10 adım geri çekiliyorum. O da geliyor. Yemeğe bırakıyor geliyor. Dur bakalım şimdi ne yapacak. Bak bakıyor. <laughs> Buradayım buradayım gitmedim. <laughs> Yemeğe bırakıp geliyorlar peşime. Ya kardeşim yemeğe niye ya? Allah Allah. Kirpican da gelmiş. Şşt Kirpican. Şuralara da şeyler attıydım. Mamalar. Kirpiler de böyle şöyle bak. Şöyle yerdeki mamalardan daha rahat yiyorlar. Çünkü kutularda biraz zorlanıyorlar. Onlar da yesin diye çalı çırpı diplerine atıyorum mamaları. Bizim kirpicanlar geçen sene 7 taneydi. 3 gündür 4 tane görüyorum sadece. Belki de bana denk gelmiyorlar. Kirpimiz var, kirpilerimiz, kedilerimiz. Aşağı parkın orada beslediğimiz köpekler var. Mesela buraya mama suyu koyuyoruz. İşte kargalar, güvercinler de yiyor. Bu sokaktaki hayvanlar da komşularımız kardeşim. Komşu deyince illa aklımıza insan gelmesin. Bu hayvanlar da bizim komşularımız. Bunlar da Allah'ın emaneti bize.